Ne oldu abiciğim? Oğlum sıçtık, yılan girmiş odaya. Ee, tutup kuyruğundan açsaydın dışarı. Tutup kuyruğundan sen açsaydın dışarı. Nereye tutuyorum, nereye atıyorum, eşek kadar yılan diyorum. Sen bir baksana şuna. Vay babanın ağzına sıçsın. Şey... Babam senin ağzına sıçsın. Ben gidip turuncu oyalıyorum. Sen de bu arada şu işi hallet, gözünü seveyim. Nasıl halledeyim ya, ya? Oğlum kabile çocuğu değil misin sen? Sıkıver işte gırtlağını. Kabine çocuksa, orospu çocuğu deriz ya. Tabu bu gitlak yok. Koca ilan baksana şuna. Çek şey, vur. Lan nereye nereye vurayım? Salak salak konuşma. Kızlar panik olur. Viktor silah sesine ayaklanır. Herkes durumu anlar. Ya ağdayı kaçırdık. Bari banyoya yetişelim. Kızlar, nasıl gidiyor? Çok güzel babacığım. Sorun yok babacığım. Bir, iki, üç deyince içeri dalıyoruz. Fırsatını bulan yılana saplıyor, tamam mı? Tamam abicim ya. Hadi çabuk, banyo bitecek. Hazır. Bir, iki, üç. Şimdi. Şimdi. <laughs> yetişin barbekü, yetişin. Abimin götünü yılan soktu.